1, 2, 3 hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Toprak arkadaşımın odasını karıştırıyoruz.
Kayıt 2.
Evet arkadaşlar. Toprak benim arkadaşım arkadaşlar. Şuraya gelin. Yani
Sıfatımı göstermeyeceğim. Facecam yapmayı sevmem.
niye yapmayı sevmiyorsun? Bir dakika.
Facecam yapayım mı?
Bir dakika dur.
Herkes için yüzümü gösteriyorum ve ne haber?
Ya zaten senin yüzün gözükmüştü ki biz sana shorts videosu çekmiştik. Radyo bye.
Like get body. Come on, come on.
Onu çekmiştik. Hadi arkadaşlar şöyle. Gelsene tüyüklü. Şunun içinde bir dakika, şunun içinde yazılar olabilir arkadaşlar.
Ama benim kanalımda çoğu kişi gerçek yüzümü bilmiyor. Yok, yazı hakikaten yok. Bak kendim yapmadım. Arkadaşım verdi. AKB. Arnam çok sıcak arkadaşlarım. Bu havada %100 eminim klimayla oturun. Benim evde klima yok. Ceza gibi konuştum ben.
Şuralar arkasında da olabilir. Her yerine bakmalıyız arkadaşlar.
Buraya da bak.
Buralarda yoktu.
Lan düştü. Hı.
Ha, buralara bakalım.
Burada benim son model dünyanın en iyi sandalyesi. Çok seviyorum bu sandalyeyi. Çok da rahattır ha. Çorabı kes.
İşte göremiyorum ki kanka.
Dur ben kendim çekeyim mi?
Tamam bir dakika ben çekeyim.
Tamam. Ne haber arkadaşlar? <laughs> Merhaba.
Yok tam gözükmüyor bak.
Dur bak ben size kendim göstereyim. Bu.
Ya göstermeyeceğiz, biz karıştıracağız.
Gel ne bak bu karıştırma.
Kanka sen beni hadi ya. Hava atıyor arkadaşlar.
Yok hava atmayacağım. Vallahi hava atmayacağım.
Ya kanka hadi.
Bunun bir size hikayesini almak istiyorum.
Anlatma kanka. Onun için de sonra bir video gelir.
Allah'ım ya. Can benim. Benim en değerli.
Sanırım Toprak sünnetlik şapkası bu.
Yok ben
Şakasına ediyorum oğlum, bu sünnetlik şapkası olur mu? Toprak sihirbaz olmuş. İçinden tavşan çıktı. Aman Allah'ım.
İçinden bak bu çıktı. <laughs> Vay sen ne işin var lan burada? Sandalyeyi yerine koyayım.
Kanka. Hadi kanka beni çek.
Dur bir saniye. Açacağım lan, dur açayım.
Çek hadi kanka.
Ver bana kamerayı. Heh. Ne haber?
Kanka hadi ya. Gel şuraya.
Oğlum orası donun lan. <laughs> Allah'tan çekmedim orayı.
Bravo.
Ora çorap çorap. Tam orada sadece bornozdur mornozdur var. <laughs> Çorap donumu gördü lan. Allah'ım yarabbim donumu gördü. Hayatımda bu kadar rezil yaşayacağım bilmiyordum. Arkadaşlar az önce donumu çekti. Allah'tan kameraman benim yani. Ya şunu nasıl çekebilirsin arkadaş?
Bunu çekmedim, bunu çektim kanka.
Ya ayağım yetişti. Ya bak bu. Ananı. Tövbe tövbe ya. Çorabı kes.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ya bu nedir ya? Bu nedir ya? Bu nedir ya?
Şuraya bakalım, sonra araları karıştıracağız arkadaşlar.
Adam çorabımı gördü. Hadi çorabı gör bir şey demem de.
Oha!
Kumbaram param var.
<laughs> Tabii burayı çekme doğru.
Ama hocam burayı ben kendim ya. Ya ne havalıyım ya. 30 FPS miymiş lan senin kamera?
Bu ne lan?
He Gulit.
Ay şimdi cevap veriyor. Evet.
Ben kalkayım. Bismillah.
Kanka burada bakalım. Lan, hadi.
Burada bir şey yok dedim ya.
Bu ne?
Şey yastık örtüsüdür, battaniye örtüsüdür falandır filan işte. Bakın şurada bir tane şef var. Tabletim. Benim mükemmel.
Ya hiç not falan bulamadık ya.
Mükemmel ötesi ya. Ya mükemmel ötesi bu tablet. Biliyorum tabii.
Tablet. Hiç not bulamadık arkadaşlar, gelin.
Not bulamaz.
Buraların
Bu perde bak. Çok herkeste olan bir perdedir bu perde.
DC oynayacağız kanka birazdan. DC videosu gelecek.
DC ne lan?
Doğruluk, cesaretlilik.
Nasıl? Oğlum ben senin takipçilerinin yüzümü göstermek istemiyorum ama. Ya gördüler iki kere de. Olsun izlemeyenler için.
Ya. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadardı.
Ben facecam kullanmıyorum.
Bye bye. Takipte kalın. Abone olun. Bye bye.